Dostlarım merhaba. Bugün size Kur'an'dan bir güzel dua öğreteceğim. Şu mübarek, şu kıymetli, şu güzel günlerde, 3 aylarda, Şaban-ı Şerif ayında gelin bugün zenginlik kapısını açan bir duayı öğrenelim. Ne dersiniz? Kardeşler, Kur'an-ı Kerim'deki dualar Rabbimiz Teala'nın bize öğrettiği, Efendimizin okuduğu, daha önceki peygamberlerin okuduğu duaları Rabbimiz Teala bize öğrenelim ve onlarla meşgul olalım diye, o dualarla onları biz de zikredelim diye Kur'an'ında bize öğretiyor. Ve işte o dualardan birisini bugün size öğreteceğim. Hemen şöyle hızlı bir şekilde videomuzu beğenelim. Kanala abone değilseniz bir tıkla kanala abone olun. Yorumlara birer tane amin yazar mısınız? Dua zincirimize katılın. Toplu duaların bereketinden nasibinizi alın kıymetli dostlarım. Ben de size bu güzel duayı öğreteyim. Kur'an-ı Kerim'de bir dua var, bir ayet var. Sad suresinde geçiyor kardeşler. Muhteşem bir şey. Muhteşem bir şey bu. Peygamberlerin dualarından bir duadır aynı zamanda sevgili kardeşler. Ey Rabbim beni bağışla. Bana benden sonra kimseye vermeyeceğin bir hakimiyet, bir güç ver ya Rabbi. Şüphesiz ebedi bahşeden, bağış sahibi, hibe eden sensin ya Rabbi. Amin. Bu duanın anlamı değerli kardeşler. Manası. Ey Rabbim beni bağışla. Söyleyeyim, beraber okuyun. Ey Rabbim beni bağışla. Bana benden sonra hiç kimseye vermeyeceğim bir hakimiyet, bir güç ver ya Rabbi. Şüphesiz ebedi bağış sahibi yalnızca sensin Allah'ım. Amin. Bu duayı her gün 100 defa okuyacağız kardeşler. Kıyamete kadar en güçlü, en zengin, her şeyin emrine verildiği bir kral, bir Resul aynı zamanda Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın bir şifresidir bu hocam. Bu enerji çekilirse sınırsız dünya ve ahiretin zenginliği ile maddi manevi hayır kapıları açılır kardeşler. Hele hele bu duayı değerli kardeşler şöyle güzel esmalarla bezeyelim kardeşlerim. Ondan sonra bu Sad suresinin 35. ayetidir bu okuyacağımız dua. Sad suresi 35. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Ganiyyu ya Allah, Ya Mughni ya Allah, Ya Razzak ya Allah, Ya Malikal Mulku kal Rabbi gfirli ve hebli mulken la yenbaghi li ahadin li ahadin min ba'di inneke entel vehhab. Sadakallahu aleyhi. Bu dua Rabbi gfirli ve hebli mulken la yenbaghi li ahadin min ba'di inneke entel vehhab. Bu kadar. Bak, makamlı okuyunca uzun da ben yavaş yavaş anlayın diye öyle yavaş okudum, makamlı okudum. Rabbi gfirli ve hebli mulken la yenbaghi li ahadin min ba'di inneke entel vehhab. Sadakallahu aleyhi. Çok muhteşem bir dua hocam. Çok büyük fayda var. Bütün zenginlik kapılarını açar. Böyle bir dua da şeyde geçiyor hocam. Esma-i Erbain dualarında geçiyor. Çok benzer bir duadır. 15. isim Esma-i Erbain dualarından. Ya nakiyen min kulli cevrin lem yerdahu ve lem yuhalithu fi'aleh. Dua bu kadar. Ya nakiyen min kulli cevrin lem yerdahu ve lem yuhalithu fi'aleh. Arkadaşlar, bu duayı diyor kim okumaya devam ederse çok sevinçli haberlerle müjdelenir bir. Çok dünyalık elde eder iki. Ahiretine de çok faydası olur üç. Cenab-ı Allah'ın izniyle bütün maddi sıkıntılardan kurtulur, güç kuvvet sahibi olur. Bak, aman ya Rabbi. Ben bu 15. isimdir bu Esma-i Erbain dualarından. Ne yaptım biliyor musunuz? Sizin için. Kardeşlerim, sevdiklerim, dostlarım için. Bak, duayı buraya yazdık hocam. Esma-i Erbain İdris'in 15. duası. Arkasında da 3. duası yazıyor. Bu kırmızı taş Yemen akik taşıdır dostlar. Yemen akik taşı. Üzerinde bu dualar yazıyor. Etrafı 925 ayar gümüş kolyedir. Yemen akik taşıyla ilgili bak size şöyle söyleyeyim. Google'a yazsanız deyin ki mesela Yemen akik taşı hadis diyelim mesela. Hemen çıkıyor bak.
Yemen akik taşı. İmam Cafer-i Sadık buyurdu. Akik yüzük takmak berekettir. Akik yüzük takan kişinin akıbeti güzel ve hayırlı olur. Akik yüzük takmak fakirliği, miskinliği, nifakı yok eder. Ya akik taşı yani buradan yüzük, kolye, başka bir şey. Akik taşıdır. Akik taşı bir insan vücudunda bulunsa diyor mesela astın kolyeyi, o kişi diyor suda boğulmaz. Hadis-i şerif. Kafamdan bir şey söylemiyorum. Bu akik taşın ön ve arka yüzüne Yemen akiği olacak ama ha. Arkadaşlar bu duaları yazdırdım. Ben bu duaları biliyor musun? Yıllardır radyo programlarında, televizyonlarda anlatıyorum. Yıllardır. Bir sürü binlerce insana gönderdim. Bu kitaplar, dua fişleri, özellikle şu söylediğim dua kolyesi. Ya çok faydalı ya gerçekten. Arkasında yazan dua korunma duasıdır mesela. Kötü insanlardan, zararlı insanlardan, nazardan, sihirden, büyüden korunma duası, kötü huydan, kötü ahlaktan kurtulma duası, kötü alışkanlığı olan birinin kurtulma duası veya bu tarz kötü huya, kötü ahlaka efendim düşmemek için korunma duası. Bütün bunlar yazıyor işte burada kolyenin önünde ve arkasında. Bunu taşıyacaksın hocam. Bu kolyeyi hanımefendiler, beyefendiler, herkes erkek kadın taşıyabilirler. Ya güzelmiş ben de istiyorum diyenler ekranda gördüğünüz WhatsApp numarasından yazabilirsiniz. Gönderirim size de. Hatta eşinize de alın yani kardeşler. Çok yok çünkü. Bunlar bitti mi elimizde daha gelmez. İnternette de satıyorlar ama bu rakamlara değil. Benim anlattığım, söylediğim rakamların 2-2,5 katına şey yapıyorlar. Benim gayem lan bu kolyeyi satayım da size şunlardan kar edeyim, zengin olayım değil hocam bu. Daha 5 sene önce, 4 sene önce televizyon programlarımdan iken sattığım fiyatlara hala gönder. Elimde var çünkü. Niye boşa şey yapayım ki, pahalı vereyim millete. Anladın? Biz gayem o yani. Allah'ın izni. Yoksa benim işim gücüm zaten var. Kolyeyi sana göndersem ne olur, göndermesem ne olur. Gayem niye gönderiyor o zaman? Fayda görün diyor hocam be. Yani şu an size gönderdiğim fiyatlara geçen yönetmenim dedim. Hocam dedi sen bu kolyeyi böyle satıyorsun da dedi. Şu anda o molla, bizim molla var, ona yaptırdım ben. Mollaya yaptırmaya kalk, senin sattığın fiyata molla sana vermez şu anda dedi. Dedi ki 1000 tane alacağım, vermez. <laughs> Vermez dedi yani. Anladın mı? Olsun, sıkıntı yok. Siz WhatsApp'tan yazın, göndereceğim size. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.